قشنگ‌ترین شهر ایران کدومه؟
اصفهان زیباترین شهر ایرانه.
بلندترین کوه ایران کدومه؟
دماوند بلندترین کوه ایرانه.
Merhaba arkadaşlar, diyaloğu hep beraber dinledik. Şimdi hemen ikinci kısmımıza geçelim. Sözlükle başlayalım. Bolent, yüksek, uzun anlamlarına geliyor. Bolentlerin en yüksek, en uzun. Kutak, kısa. Kutakterin en kısa. Kaşankterin en güzel. Deryaçı, göl. Burada bu ve bir önceki derste karşılaştırma üstünlük sıfatlarını görüyoruz. Hala da devam ediyoruz. Bihterin en iyi. Bu kısma bakalım şimdi de. Kodomi hangisidir? Kodam est yazı diline karşılığı. Esmiş çiye, ismi, isme an çi est. Yani esmiş çist. Burada da böyle vermiş. İsmi nedir? Bihteri daha iyidir. Bihter est. Si burada ne var arkadaşlar? Si santi, bu konuşma dili kısaltılmış. Si santi yani si santimetre est. Yani 30 santimetredir. Un heftat kiloyu pardon. O heftat kilo est. O 70 kilodur, 70 kilogramdır diye ifadeler görüyorsunuz. Evet, diyaloğu bir daha baştan sona bir tercümesiyle beraber tekrarlayalım. Can kaşangterin şehri İran kodume. Kaşangterin en güzel. Kaşangterin, bakın burada bu üstünlük ifadesi başa geliyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şehri kaşangterin değil, kaşangterin başta kullanılıyor. İran'ın en güzel şehri hangisidir? İsfahan zibaterin şehri İran'ı. İsfahan İran'ın en güzel şehridir. Bakın burada kaşang, burada zibayı kullanmış. İkisi de güzel anlamında. Bolanterin kuhe İran kodumu. İran'ın en yüksek dağı hangisidir? Demavend, Bolanterin kuhe İran'ı. Demavend İran'ın en yüksek dağıdır. Evet sevgili arkadaşlar, bu diyalogumuzu da burada bitirdik. Bir diğer diyalogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.